Herkes burada mı? Dur, bu size göre değil. Bu kedi köpek. Onlar size değil, kemik onlar. Dur. Gelin bakayım. Gel, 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 gel. Hepiniz buradasınız. Hadi. Hadi bakayım. Hadi çocuklarım, hadi. Hadi güzellerim benim. Hadi, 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 hadi. Bol kesiyorum. Bak, bol bol doğruyorum ki yiyip karnınızı doyurun. Hadi. Mamanız da var. Mamanızı kaldırdım oraya şimdi. Tavuklar kekmesin, şey yemesin diye. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Evet, sizin şeyiniz tamam. Hadi bakayım bebişlerim benim. Hadi bebişler. Hmm, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi, hadi. Hadi. Üstünde geçiniyor bak bak. Üstüne düşmüş. Dur, üstünde, üstünde. Ha, düştü. Tamam, hadi. Şimdi çocukların kemikleri vereyim. Siz de mamaya devam edin. Hadi bakalım, hadi. Çık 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 çocuğum çık. Biraz sonra yine salam vereyim size. Hadi. Çocuklara biraz vereyim. Hadi gel bakayım, gel gel gel. Ulan bir tane eksik mi lan? Hadi yürü yürü. Yürü. Al bakayım. Gel oğlum mazlum. Gel benim aslanım. Benim çocuğum, hadi. Hadi bakalım hadi. Al mazlum, bunu da sana vereyim. Bu da ufakmış zaten. Al oğlum al. Hadi bakalım hadi. Hadi. Hadi bakalım. Size tamam. Şimdi sıra bende.